Merhaba, adım Beşir, soyadım Dağlık. Beden eğitimi öğretmeniyim. Yarışmaya Mardin Derik'ten katılıyoruz. Takımımın adı DERİK HEM. Güneydoğu bölgesinde sürekli elektrik sorunu meydana gelmektedir. Bu elektrik sorunu çiftçiye çok fazla zarar vermektedir. Çiftçi ekim yapamaz ve üretim sağlanamıyor. Üretim sağlanamadığı için Türkiye ekonomisi de zarar görmektedir. Tarım ürünleri kurumuyor ve üretim sekteye uğramaktadır. Bunun için Su Değirmeninden Çıktık Yola, Koyulduk Kuyunun Suyunu Çıkartmaya adlı bir proje tasarladık. Bu projemiz dünyayı kurtaracak fikrin sürdürülebilir enerji ve üretim olanağı tartışmasızdır. Yeraltı suyunun çok derinlerde olduğu su kuyularının enerji tüketimine minimize etmek için su değirmenlerindeki suyu döndürme kuvvetinden faydalanarak belli aralıklarla kurulacak olan su pervaneleri ile elektrik enerjisi üretilecek ve kendisinden yukarıda kalan pervane döndürülerek enerji üretimi oluşacaktır. Bu enerji üretimi su drenajı kuyusunun yeryüzü noktasına ulaşacağı noktaya kadar gelerek bu döngüyü devam edecektir. Böylelikle yüzlerce metre için tüketilip olan kısım içerisinde su yukarıya doğru gelecek. Birinci motor devreden düşecek. İkinci motora enerjiyle beraber yukarıya su taşıyacaktır. Bu su bütün pervaneleri döndürecek. Bütün pervaneler ikinci motora enerji vermeye devam ettiği sürece su yeryüzüne çıkmaya devam edecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.